Evet, şu dakikalarda neler yaşanıyor Bakü'de, o noktaya gidelim biz de şimdi. Muhabir arkadaşımız Fatih Avanos ziyareti takip ediyor. Dünden bu yana son derece hareketli dakikalar, saatler yaşanıyor. Senden alalım detayları bugüne ilişkin.
Coşkun Özen, evet, dün aslında neler yaşandı haberimizde takip ettik. Bugün sabah saatlerinde, erken o ilk saatlerde tabii ilk olarak Fahri Hıyaban'da Umum Milli Lider Haydar Aliyev'in mezarını ziyaret etti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Resmi ziyaretine de bu ziyaretle başladı aslında. Ardından ikinci durağı tabii Bakü Türk Şehitliği oldu. Burada Kafkas İslam Ordusu şehitlerinin anıt kabirlerini ziyaret etti. Ebedi Meşal anıtına uğradı. Orada çelenk bıraktı. Ve derken arkamda gördüğünüz Gençlik Sarayı'na geçti. Burada Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından resmi törenle karşılandı. Aracın hemen başında karşıladı Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Birlikte tören kıtasını selamladılar. İki ülke milli marşları okundu ve ardındansa karşılıklı heyetler Cumhurbaşkanlarına takdim edildi ve son olarak da baş başa görüşme başladı. İki lider yaklaşık bir saat on beş dakika baş başa görüştü. İki ülke ilişkilerini ele aldı. E ve bundan sonra yürütülecek süreç, önümüzdeki döneme ilişkinde yine iki lider aslında neler yapılacak, Güney Kafkasya'ya ilişkin, bölgedeki barış ve istikrar çabalarına ilişkin neler yapılabilir, bunlar ele alındı. Az önce de yaklaşık yarım saat önce de heyetler arası görüşmeye geçildi. Bir kısmını takip etme şansım oldu. Burada Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev özellikle Türkiye-Azerbaycan birlikteliğine, birliğine vurgu yaptı. Bu birliktelik bölgeye istikrar ve barış getiriyor. Bölgedeki istikrar ve barış çabalarına katkı sağlıyor dedi. Türk milletine teşekkür etti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son seçimlerde elde ettiği başarı aslında millete yönelik, halkına yönelik hizmetlerinin karşılığıdır ifadesini kullandı ve bundan sonra da her görüşmemizde devam eden projeleri bitiriyor, yeni projeleri de hayata geçirmenin aslında temellerini atıyoruz dedi. Bugün de yeni aslında yapılması gerekenleri ele alacağız dedi hürmetli hemkarım Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la diye. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da sözüne halkımızın teveccühü sonrası yeniden seçildik ve Azerbaycan'a geldik dedi. Türkiye-Azerbaycan kardeşliğin tüm dünyanın gıptayla baktığı bir kardeşlik olduğunu ifade etti. Özellikle deprem süresince Azerbaycan'ın Türkiye'nin yanında olduğu heyetlerini göndermesi, tüm imkanlarını seferber etmesi yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın burada ifadelerine yansıdı. Ve Azerbaycan halkına şahsım ve milletim olarak minnettarım dedim. Şuşa beyannamesine atıfta bulundu. Müttefiklik seviyemizi yükselttik dedi ve ilişkileri her alanda geliştirmeye kararlıyız dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Ve önemli dikkat çekici bir husus, Şuşa'da başkonsolosluğu açmak için Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e dönük bunu ifade etti. Biz hazırız, siz ne zaman uygun görürseniz Türkiye olarak Şuşa'da başkonsolosluğumuzu açmak istiyoruz dedi. Eğitim öğretimdeki işbirliğini ele aldı. Maarif Vakfı'nın çalışmalarından bahsetti. Önümüzdeki yıl yeni eğitim kampüsünün de Maarif Vakfı'nın açmasını planladıklarını ifade etti. Özellikle Hazar geçişli orta koridora da vurgu yaptı. E, sadece e, Güney Hat değil, Bakü-Tiflis-Kars demiryolunun da yine bir an önce ele almamız gerekiyor. Burada da büyük fayda var. Son dönemde yaşanan sorunlar Gürcistan ile test edilecek. Bu ortak anlayışı da yeniden temelinde e, e, nihayete erdirmeliyiz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şu anda da Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ortak basın toplantısı düzenliyor. İsterseniz şimdi canlı yayında bu noktaya dönelim.